Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Dersimizde çevre ölçme konusu ile ilgili konu değerlendirme testimizi çözeceğiz ve çevre konusunu bu çözeceğimiz test ile birlikte bitireceğiz. Vakit kaybetmeden sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, bir kenar uzunluğu yirmi beş santimetre olan kare şeklindeki çerçevenin etrafına dört sıra kurdele çekilecektir. Bu iş için kaç metre kurdele gerekir diyor. Şu şekilde soruyu daha iyi anlayabilmemiz için görselleştirelim. Böyle bir kare çizelim. Kare şeklinde bir çerçevemiz varmış. Bu çerçevenin bir kenarının uzunluğu yirmi beş santimetreymiş. Ve bu çerçevenin etrafına dört sıra kurdele çekilecekmiş. Bir kenar uzunluğu yirmi beş santimetre ise bu çerçevenin çevresi için ne kadar kurdele gerekir? Önce onu hesaplayalım. Yani çevresi kadar kurdele gerekir. Çevre uzunluğunu hesaplamak için de bir kenar uzunluğu ile dördü çarparız. yirmi beş ile dördü çarptığımız zaman da dört kere beş yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, dört kere iki sekiz, iki de elde var on. Yani yüz santimetre bu çerçevenin çevresi için yüz santimetre uzunluğunda bir kurdele gerekiyor. yüz santimetre size tanıdık geldi mi arkadaşlar? yüz santimetre aynı zamanda bir metreye eşitti. Yani her e, bir tur için bir metre kurdele gerekiyor. dört sıra kurdele, kurdele çekilecekmiş. O zaman dört ile birin çarpımı kadar kurdele gerekir. dört kere bir kaçtır? dört kere bir dört metre kurdele gerekir. Cevap A seçeneği olacak. Kare şeklinde bir çerçeve varmış. Önce bir kenarın uzunluğu verilmiş bize yirmi beş santimetre diye. Çevre uzunluğunu hesapladık yüz santimetre, yüz santimetre bir metreymiş. dört sıra kurdele gerek, dört sıra kurdele çekilecekmiş. Toplam dört tane bir metre, yani dört metre kurdele gerekir. İkinci sorumuz, yukarıdaki dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Evet, bu tür sorularda ne yapıyorduk? Bir uzun kenarla bir kısa kenar uzunluğunu topluyorduk ki bu topladığımızda bulduğumuz yer dikdörtgenin çevresinin yarısı. Daha sonra bulduğumuz sonucu iki ile çarptığımızda şu diğer yarısını da, dikdörtgenin diğer yarısının uzunluğunu da, çevre uzunluğunu da buluyorduk. Dolayısıyla tüm çevre uzunluğu ortaya çıkmış oluyordu.
Uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluğunu toplayalım. kırk yedi santimetre, on üç daha, yedi, üç daha, onun sıfırı elde var bir, dört, bir daha beş, bir de elde var altı. Yani bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğu altmış santimetreymiş. Daha sonra altmışı iki ile çarptığımızda dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulmuş olacağız. iki tane altmış, hemen cevabını söyleyebilirsiniz. yüz yirmi eder. iki kere altı on iki. Şu birler basamağındaki sıfırı da eklediğimizde yüz yirmi santimetre olarak buluruz. Cevabımız B seçeneği olacak. Yukarıdaki şekilde A eşkenar üçgen, B ikizkenar üçgendir. Bakın şu eşkenar üçgen zaten belli. Tüm kenar uzunlukları eşit. B üçgeni de ikizkenar üçgenmiş. Şunlar ikiz olan üçgen, ikiz olan kenarları. Verilenlere göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Burada tüm kenar uzunluklarını yazalım ve bunların toplamını hesaplayalım. Bakın şu kenarın uzunluğu on iki santimetreymiş. Burası da on iki santimetre o zaman. Burası bir eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu on beş santimetre olarak verilmiş. Bu kenarda on beş santimetre. Bu kenarda on beş santimetre. Şimdi şeklin çevresi için e, şeklin çevresine baktığımızda çevre kenar uzunluğunu bilmediğimiz hiçbir kenar yok. Bu kenar uzunluklarını teker teker toplayarak çevresini hesaplayalım. Şöyle on beş, on beş daha otuz, yirmi daha elli, on iki daha altmış iki, yetmiş dört ve on beş daha seksen dokuz. Bunları teker teker yazarak toplarsak da yine seksen dokuz buluruz arkadaşlar. Cevap seksen dokuz santimetre olacak. Dördüncü sorumuz, yandaki üçgenin çevresi altmış yedi santimetredir. Buna göre üçgen ile gösterilen kenar kaç santimetredir diyor. Baktığımız zaman iki kenarın uzunluğu belli. Çevre uzunluğu da verilmiş. Ne kadarmış çevresi? altmış yedi santimetreymiş. İki kenarın uzunluğu belliyse üçüncü kenarı soruyorsa ne yapacağız? Verilen kenar uzunluklarını toplayacağız. Çevre uzunluğundan çıkaracağız. Bir kenarın uzunluğu yirmi altı santimetre. Bir diğer kenarın uzunluğu yirmi dört santimetre. Bunları toplayalım. altı, dört daha on, onun sıfır elde var bir, iki, iki daha dört, bir de elde var beş. Yani elli santimetreymiş bu iki kenarın uzunluğu. Toplam bu üç kenarın uzunluğu ise, yani çevresi ise altmış yedi santimetreymiş. altmış yediden verilen kenarların uzunluklarını çıkardığımızda üçgen ile gösterilen kenarın uzunluğunu bulmuş oluruz. yediden sıfır çıktı yedi, altıdan beş çıktı bir. Soru kaçmış? Cevap kaçmış arkadaşlar? on yedi.
Devam edelim. Yukarıdaki şekilde kare ve eşkenar üçgen verilmiştir. Karenin çevresi kırk sekiz santimetre olduğuna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Burada dikkat edecek olursak eşkenar üçgenin eşkenarlarının birisi aynı zamanda karenin bir kenar uzunluğuyla aynı. Yani karenin kenar uzunluğu ile eşkenar üçgenin kenar uzunluğu aynı. Karenin çevre uzunluğu ne kadarmış? Bakın verilmiş. Karenin çevre uzunluğu kırk sekiz santimetreymiş. Karenin çevre uzunluğu kırk sekiz santimetre ise biz bunu kullanarak, bu bilgiyi kullanarak karenin bir kenarının uzunluğunu, dolayısıyla eşkenar üçgeninde bir kenarının uzunluğunu hesaplayabiliriz. Karenin dört kenarı olduğu için kırk sekizi dörde böldüğümüzde, bakın kırk sekizi dörde kolaylıkla bölebilirim. dördü dörde böldüm bir, sekizi dörde böldüm, sekizin içinde dört, iki defa var. Yani şu tüm kenar uzunlukları on iki santimetreymiş. Bize şeklin çevresini soruyor arkadaşlar. Bu söz konusu şekilde kaç tane birbirine eşit kenar var bakalım. Şöyle isterseniz gösterelim. bir, bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane kenardan oluşuyor. Her kenarda on iki santimetre uzunluğunda. O zaman bu şeklin çevresi on iki ile beşin çarpımı kadardır. beş tane on iki santimetre vardır bu şeklin çevresinde. Hesaplayalım. beş kere iki on. onun sıfırı elde var. bir, beş kere bir beş, bir de elde var altı. Yani şeklin çevresi altmış santimetredir diye bulunur. Devam ediyorum altıncı soru ile. Yukarıdaki şekil kare ve dikdörtgenden oluşmuştur. Buna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Soruya baktığımız zaman karemizin, bakın bu kare bir kenar uzunluğu verilmiş sekiz santimetre. Karenin diğer kenar uzunlukları da birbirine eşit olduğu için burası da sekiz santimetredir. Burası da sekiz santimetre, değil mi? Bu oluşan yeni şeklin, yeni şekil bir dikdörtgen bu arada. Bu kısa kenar uzunluğu sekiz santimetre ise bu kenar uzunluğu da, kısa kenar uzunluğu da sekiz santimetre. Dolayısıyla oluşan bu yeni şeklin, e, tüm kenar uzunluklarını artık biliyoruz. Bu bir dikdörtgen. Uzun kenar uzunluğu on sekiz, sekiz daha yirmi altı, yirmi altı santimetre.
Şurası isterseniz yazalım. on sekiz artı sekiz eşittir. Uzun kenar uzunluğu yirmi altı santimetre. on sekiz, sekiz daha yirmi altı santimetre yapar. Kısa kenar uzunluğu da sekiz santimetre. Bir uzun kenar uzunluğuyla bir kısa kenar uzunluğunu toplayacağım. yirmi altı, sekiz daha kaç yapar arkadaşlar? otuz dört. Bu bulduğum sonucu, yani otuz dördü iki ile çarptığımda bu oluşan yeni şeklin çevre uzunluğunu bulmuş olacağım. Bu otuz dört santimetre bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğunun toplamı. Çevresi için yine aynı şekilde bir uzunla bir kısa kenar uzunluğuna daha ihtiyacım var. Dolayısıyla otuz dördü iki ile çarptığımda çevre uzunluğunu kolaylıkla hesaplamış olacağım. dört kere iki sekiz, iki kere üç altı. Kaç santimetreymiş? Şeklin çevresi altmış sekiz santimetre. Yedinci soruya bakalım. Hangi renkle verilen düzlemsel şeklin çevresi diğerlerinden daha uzundur? Ee, çevrelerini şu şekilde gösterelim. Kaç e, birim var burada? iki. Bir birim de böyle var. üç, dört, beş, altı, iki şöyle var bakın. iki tane böyle var. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. iki tane böyle var. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu yirmi. Çevresi yirmi birim. Şuna bakalım aynı şekilde. Hep birer birim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle iki birim var. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. iki tane şöyle var. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki birim uzunluğunda bunun çevresi de. yirmi iki birim. Şuna bakalım. bir, iki daha üç, iki daha beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki daha on iki, on üç, on dört, on beş, iki daha on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, iki daha yirmi dört, iki daha yirmi altı. Yeşil şeklin çevresi yirmi altı birim uzunluğunda. Hangisi daha uzundur diye soruyor. Yeşil şekil daha uzun. Devam ediyorum. sekizinci soru ile. Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki kartonun çevresi yüz kırk santimetredir. Karton kırmızı çizgiden iki eş parçaya ayrılırsa oluşan üçgenlerden birinin çevresi kaç santimetre olur diyor. Bakın bu şeklin bize çevresi verilmiş. Dikdörtgenimizin çevresi belli. Uzun kenar uzunluğu da belli. Bizim bulmamız gereken şu kısa kenar uzunluğunu bulmak. Çevresi yüz kırk santimetre ise Bunun çevre uzunluğunun yarısını alırsak arkadaşlar, çevre uzunluğunun, verilen çevre uzunluğunun yarısı bize neyi verecektir? Bir uzun kenar ile bir kısa kenar uzunluğunun toplamına eşit olacaktır. Bakın uzun kenarı kırk. Kısa kenar uzunluğunu bilmiyorum. Onu bulmak için de aynı zamanda e, ne yapacağım? Verilen çevre uzunluğunun yarısını bulacağım. Verilen çevre uzunluğu yüz kırk santimetreymiş dikdörtgenimin. Çevre uzunluğunun yarısını bulduğum zaman yüz kırkın yarısı kaçtır arkadaşlar? yetmiş. Öyle değil mi? yüz kırkın yarısı yetmiş santimetredir. Şimdi bu yetmiş santimetre ne? Bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğunun toplamı yetmiş santimetre. Şimdi uzun kenar uzunluğu kırk ise yetmişten kırkı çıkardığımızda, yani uzun kenar uzunluğuyla kısa kenar uzunluğunun toplamından uzun kenar uzunluğunu çıkardığımızda geriye kalan kısa kenar uzunluğu olacaktır. yetmişten kırkı çıkardığımızda sonuç otuz olur. Dolayısıyla bu dikdörtgenimizin kısa kenar uzunluğunu bulmuş olduk. Şimdi bir de burada e, köşegen çekilince dikdörtgenimizde bir üçgen oluşmuş. Bize bu oluşan üçgenin çevre uzunluğu soruyor. Bakın üçgenimizin şu kenarının uzunluğu, şurayı biraz daha güzel gösterelim. Şurası elli santimetre. Şu kenar uzunluğunu bulduk. otuz santimetre. Burayı zaten soruda vermişti. kırk santimetre. Şimdi bu üçgenin, dikdörtgenin içinde oluşan bu üçgenin iki tane eş üçgen oluşuyor. Fark etmez. Biz şu yukarıdaki üçgenin çevresini hesaplayalım. Tüm kenar uzunlukları belli. Bunun çevre uzunluğunu hesaplamak için tüm kenar uzunluklarını toplayacağız. elli, bir kenar uzunluğu kırk, bir kenar uzunluğu da otuz. Hepsini topladığımızda bu üçgenlerden birinin çevre uzunluğunu hesaplamış olacağız. elli, elli, kırk daha doksan, otuz daha yüz yirmi santimetredir. Cevabımız yüz yirmi olacak. A seçeneği. Herhalde anladık arkadaşlar. Devam edelim dokuzuncu soru ile. Yandaki şekil eş karelerden oluşmuştur. Karelerden birinin çevresi yirmi santimetre olduğuna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Evet, çok güzel bir soru. Bakın bize şu eş karelerden bir tanesinin çevre uzunluğunu söylemiş. Bunun çevre uzunluğu ne kadarmış? Çevre uzunluğu yirmi santimetreymiş. Eğer biz bir karenin çevre uzunluğunu biliyor isek bir kenarının uzunluğunu da kolaylıkla bulabiliriz. Nasıl buluruz? Karenin Dört kenar olduğu için ve bütün kenarları birbirine eşit olduğu için çevre uzunluğunu dörde böldüğümüzde bir kenarının uzunluğunu elde etmiş oluruz. yirmiyi dörde böldüğümüz zaman yirminin içinde dört, beş defa var. Demek ki bu eş karelerin her birinin bir kenarının uzunluğu beş santimetre. Bakın hepsine şöyle beş beş yazıyorum. Bu eş karelerin her birinin bir kenarının uzunluğu beş santimetre. Eşit. Şu kenarların hepsi birbirine eşit. Şimdi oluşan dikdörtgenimizi bu kareler altı tane eş kare birleşerek ne oluşturmuş? Bir dikdörtgen oluşturmuş. Şimdi bu oluşan dikdörtgenimizin uzun kenar uzunluğunu, kısa kenar uzunluğunu biliyor muyum şimdi? Biliyorum. Kısa kenar uzunluğu bakın iki tane beş santimetre yani on santimetre. Uzun kenar uzunluğu kaç santimetre? Bakın üç tane beş santimetre yani on beş santimetre. İşte bu dikdörtgenin, şu oluşan dikdörtgenin çevresini hesaplayabilmek için ne yapıyordum kısa yoldan? Uzun kenar uzunluğuyla kısa kenar uzunluğunu topluyordum. Toplayalım. Uzun kenar uzunluğu on beş, kısa kenar uzunluğu on, topladığımızda yirmi beş santimetre yapıyor. Bulduğumuz sonucu iki ile çarptığımızda oluşan bu dikdörtgenin çevre uzunluğunu hesaplamış oluruz. yirmi beş ile ikiyi çarptığımızda iki tane yirmi beş elli santimetredir. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir, iki kere iki dört, bir de elde var beş. Dolayısıyla bu şeklin çevresi elli santimetredir diye buluruz. Cevap B seçeneği. onuncu soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki eşkenar üçgen ve karenin çevre uzunlukları birbirine eşittir. Evet, çevreleri birbirine eşitmiş. Eşkenar üçgenin bir kenarı yirmi santimetre olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Bunlar eşkenar üçgen ve kare ise kenar uzunlukları birbirine eşittir arkadaşlar. Karenin de dört kenarı var ve bu dört kenarın tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Bize verilen bilgi şu: eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu yirmi santimetreymiş. Eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu yirmi santimetre ise ben eşkenar üçgenin çevre uzunluğunu bulabilir miyim? Bulabilirim. Çünkü karenin bir kenar uzunluğunu bulabilmem için eşkenar üçgenin çevre uzunluğuna ihtiyacım var. Demiş ki kare ve karenin üçgen ve karenin çevre uzunlukları birbirine eşittir. Üçgenin çevre uzunluğunu bulursam karenin de çevre uzunluğunu bulmuş olurum. Karenin çevre uzunluğunu bulursam karenin bir kenarının uzunluğunu bulurum.
Şimdi eşkenar üçgenimizin bir kenarının uzunluğu verilmiş. Çevre uzunluğunu hesaplayacağım. Bir kenarın uzunluğu yirmi santimetre ise çevre uzunluğunu hesaplamak için üç ile yirmiyi çarparım. Çünkü eşkenar üçgenin üç tane kenarı var. üç kere yirmi altmış eder. Eşkenar üçgenin çevresi altmış santimetre ise karenin de çevresi altmış santimetredir arkadaşlar. Karenin de çevresi altmış santimetredir. yirmi yazıyorum ya. Şimdi ne yapacağım? Karenin bir kenarının uzunluğunu bulmak için karenin çevre uzunluğunu dörde böleceğim. Çünkü karenin dört tane kenarı var ve bu kenar uzunlukları birbirine eşit. Karenin çevre uzunluğu altmış. dörde böldüğümüzde bir kenarının uzunluğunu bulacağız. altmışın dörtte birini aynı zamanda saat dakika işlemlerinden hatırlayacaksınız ki on beş aslında ama biz işlemimizi yapalım. altının içinde dört, bir kere var, bir kere dört. dört. altıdan dört çıktı iki. ikinin içinde dört yok, sıfırı aşağıya indirdim yirmi. yirminin içinde dört, beş defa var. beş kere dört, yirmi. Bakın karenin de bir kenarının uzunluğunu biliyorum artık. on beş santimetre imiş. Cevap A seçeneği olacak. on birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki eşkenar üçgenin çevresi yetmiş beş santimetre. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu on beş santimetredir. Buna göre şeklin çevresi kaç santimetredir diye soruyor. Evet, bize verilen bilgi eşkenar üçgenin, bakın tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Zaten eşitlikler vurgulanmış. Tüm kenar uzunlukları e, toplamı çevresi yani yetmiş beş santimetre olarak verilmiş. Çevresi yetmiş beş santimetre ise biz bu eş kenarlardan bir tanesinin uzunluğunu bulabilir miyiz? Elbette ki bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Çevre uzunluğunu üçe böleceğiz. Niçin üçe bölüyorum? Çünkü eşkenar üçgenin üç tane kenarı var. üç kenarın toplamı yetmiş beş ise bir kenarın uzunluğunu bulmak için yetmiş beşi üçe böleceğim. Şöyle bölme yapalım. yedinin içinde üç, yedinin içinde üç, iki kere var. iki kere üç, altı. yediden altı çıktı bir. birin içinde üç yok. beşi aşağıya indirdim. on beş. on beşin içinde üç. beş defa var. beş kere üç, on beş. Şimdi eşkenar üçgenimizin bir kenarının uzunluğunu yirmi beş santimetre olarak bulduk. Aynı zamanda bu bulduğumuz eşkenar üçgenimizin bir kenarının uzunluğu aynı zamanda şu dikdörtgenimizin mavi çizgilerle gösterilmiş dikdörtgenimizin uzun kenarının da uzunluğu.
Görüyoruz değil mi? Eşkenar üçgenimizin bir kenarı aynı zamanda dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu. Dolayısıyla bu şeklin çevresi soruluyor bize. Dikdörtgenin değil bakın. Şeklin çevresi soruluyor. Şöyle bulduğum sonuçları yazayım. Bu dikdörtgenin kısa kenarı on beş ise bu kısa kenarı da on beş santimetre. Dikdörtgenimin uzun kenarı bakın şöyle yirmi beş santimetre ise bu uzun kenarı da şöyle yirmi beş santimetre. Şimdi bu şeklin tüm kenar uzunluklarını biliyorum. Şimdi yapmam gereken bunları toplamak. Şöyle uzun uzadıya yazalım hadi olmazsa. Şöyle ifade edelim. Bakın yirmi beş, yirmi beş, on beş daha kırk yaptı. yirmi beş daha altmış beş. Şöyle yirmi beş daha doksan yaptı. Bir de şöyle on beş var. Hepsini topladığımızda doksan, on beş daha yüz beş yapıyor. Aslında ben sonucu buldum ama birlikte şu toplama işlemini yapalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Birliklerin toplamı yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. Onlukları toplayacağım. iki, üç, iki daha beş, iki daha yedi, bir daha sekiz, iki de elde var on. Kaç santimetreymiş bu şeklin çevresi? yüz beş santimetreymiş. Cevap C seçeneği olacak. on ikinci sorumuza bakalım. Uzun kenarı seksen yedi metre, kısa kenarı yirmi altı santimetre, yirmi altı, özür dilerim, yirmi altı metre olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın etrafına dört sıra dikenli tel çekildi. Bu iş için kaç metre tel kullanılmıştır diyor. Şimdi bu dikdörtgeni, dikdörtgen şeklindeki tarlayı şöyle bir çizelim arkadaşlar. Böyle bir tarlamız var. Bu dikdörtgen şeklindeki tarlamızın uzun kenarı seksen yedi metreymiş. Kısa kenarı yirmi altı metreymiş. Öncelikle bu dikdörtgen şeklindeki tarlanın çevre uzunluğunu bir hesaplayalım. Uzun kenarı seksen yedi, kısa kenar uzunluğu yirmi altı ise seksen yedi ile yirmi altıyı toplayacağız. iki ile çarpacağız. Dikdörtgen şeklindeki tarlanın çevre uzunluğunu hesaplamış olacağız. Şurada yanlış yaptım. Artı olacak. Topluyorum. yedi, altı daha on üçün üçü elde var. bir, sekiz, iki daha on, bir de elde var on üç. Yani bir uzun kenarı ile bir kısa kenarının uzunluğu yüz on üç santimetreymiş. Çevresini hesaplamak için ne yapacağım bu sefer? Bulduğum bu yüz on üçü Yani yüz on üç ile tekrar toplayabilirim ya da yüz on üç ile ikiyi çarpabilirim. İkisi de olur. iki kere üç altı, iki kere bir iki, yine iki kere bir iki. Dolayısıyla bu dikdörtgen şeklindeki tarlanın çevresinin uzunluğu iki yüz yirmi altı metreymiş. Bu tarlanın etrafında dört sıra tel döndürülmüş. Tel kullanılmış. Birinci çevirmede iki yüz yirmi altı, ikinci çevirmede bir iki yüz yirmi altı daha, iki, üçüncü çevirmede üç tane iki yüz yirmi altı metre, dördüncü çevirmede dört tane iki yüz yirmi altı metre tel kullanılmıştır. Bize toplam ne kadar tel kullanıldığını soruyor sorumuz. Bir çevresi iki yüz yirmi altı metre ise ve etrafında dört defa tel çevrildiyse iki yüz yirmi altı ile dördün çarpımı kadar, yani dört tane iki yüz yirmi altı metre tel kullanılmıştır. Hesaplayalım. dört kere altı, yirmi dördün dördü elde var. iki, dört kere iki sekiz, iki de elde var. on, onun sıfırı elde var. bir. dört kere iki sekiz, bir de elde var. dokuz. Kaç metre tel kullanılmış arkadaşlar? dokuz yüz dört metre tel kullanılmış. Cevap B seçeneği olacak. Son sorumuza geldik. Bir kenar uzunluğu sekiz santimetre olan dört eşkenar üçgen yukarıdaki gibi birleştiriliyor. Oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir? Çok basit bir soru. Bakın bir kenarın uzunluğu verilmiş eşkenar üçgenin sekiz. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit değil mi? sekiz, sekiz, sekiz. Bak tüm kenar uzunlukları sekiz. Baktığımız zaman bu oluşan bu şeklin çevresinde kaç tane şu sekiz santimetrelik kenarlardan var? Bir sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bu şeklin çevresinde birbirine eş on iki tane sekiz santimetrelik kenar var. Dolayısıyla bu şeklin çevresini hesaplamak için ne yaparız? on iki ile sekizi çarparız. on iki ile sekizi çarpalım bakalım. Kaç santimetreymiş bu şeklin çevresi? sekiz kere iki on altının altısı elde var bir. sekiz kere bir sekiz, bir de elde var dokuz. doksan altı santimetredir. Cevap A seçeneği olacak. Evet, böylelikle çevre konusunu tamamladık arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.